Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugünkü konumuz güvenlik duvarı tespit etme. Güvenlik duvarı aslında birden fazla farklı araçla tespit edilebilir. Ama benim en çok kullandığım ve genel olarak en çok diğer siber güvenlik uzmanlarından, bug bounty'lerden görmüş olduğum bir araç var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler tabii ki farklı araçlar, farklı yazılımlarda kullanabilirsiniz. Ama ben kendim WAF aracını kullanıyorum. Yine Kali Linux'ta kendisi yüklü geliyor. Pedut'ta yüklü geliyor kendisi. Yüklü değilse sudo apt install wafw diye yazdığınızda indirebilirsiniz. Ama dediğim gibi kendisi Kali Linux aracınızda yüklü geliyor. Burada yapmanız gereken tek şey kullanımından biraz bahsedeceğim. Yine sudo koymamız gerekiyor başına. Sudo wafw deyip sonrasında buraya URL'mizi yapıştırmamız gerekiyor. BBC'nin ben burada URL'sini kopyalıyorum. Çünkü burada garanti vardır. Buraya gelip URL'mizi verip enter'lıyorum. Hemen wafw bizim için bulmaya çalışıyor kendisi. Herhangi bir WAF'a denk gelmediğini söylüyor. Nasıl denk gelememiş ben de anlayamadım. Normalde bildiğim kadarıyla burada olması lazım. BBC'den bahsediyoruz çünkü. Bulamadığını söylüyor. Peki şöyle bir şey yapalım. YouTube'da, bence YouTube'da vardır. Size olumlu sonuç döndüreceği hemen. Doğru terminalde miyim? Ha. Şöyle buraya gel. YouTube'u deniyoruz. Orada da bulamıyor. Maşallah. Başka zaman olsa hepsini patır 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 bulur. Evet, mesela Amazon.com'u denedik. Amazon.com'da CloudFront Amazon WAF olduğunu buldu. Bu şekilde bu araç çalışıyor. Belki diğer sistemlerde şu an aktif olmayabilir. Ama birçok şeyde yakalıyor. Videoyu da hiç kırpmayacağım hiçbir videoyu. Bu aracımız da bu şekilde zafiyetleri bulabiliyor. Tekrar deneyeceğim. Yok, büyük ihtimalle şu an kaldırmış olabilirler. Farklı bir şey kullanıyor olabilir. Mesela YouTube'un ana şeyinde bulamadı. Ama Amazon'da tespit etti. Trendyol'da da büyük ihtimalle vardır. Şimdi bakalım Trendyol'da var mı?
Evet, bakın Trendyol'da da varmış. Cloudflare şirketine ait. Bu tarz işte şirketlerde güvenlik duvarı var mı yok mu bunları tespit etmek için bu aracımızı kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.